Merhabalar, ben Yozgat Bozok Üniversitesi Akdağmadeni Meslek Yüksekokul Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Güven Demirtaş. Meslek Yüksekokulumuzu tercih etmek isteyen ve Meslek Yüksekokulumuzdaki bölümler hakkında bilgi almak isteyen adaylarımız için kısa bilgiler vereceğim. Meslek Yüksekokulumuzda toplamda altı adet bölüm olmakla birlikte bu bölümlerin içerisinde de birer adet program bulunmaktadır. Bu bölüm ve programlar Çocuk Bakımı ve Gençlik Hizmetleri Bölümü, Çocuk Gelişimi Programı, Elektrik ve Enerji Bölümü, Elektrik Programı, Finans, Bankacılık ve Sigortacılık Bölümü, Bankacılık ve Sigortacılık Programı, Makine ve Metal Teknolojileri Bölümü, Makine Programı, Mimarlık ve Şehir Planlama Bölümü, Mimari Restorasyon Programı, Tasarım Bölümü, Grafik Tasarım Programı şeklindedir. Bu programların aldığı teorik eğitimleri, uygulama şansları buldukları beş adet atölye, bir adet drama sınıfı ve iki tane de bilgisayar laboratuvarımız bulunmaktadır. Şimdi bu programlar hakkında kısa bilgiler vermek istiyorum. Çocuk Gelişimi Programı sıfır altı yaş arası çocukların gelişimsel ihtiyaçlarını tanıyan, çağdaş eğitim yöntemlerini bilen ve uygulayabilen nitelikli çocuk gelişimi elemanları yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Bankacılık ve Sigortacılık Programı, finansal piyasaları tanıyan, güncel ekonomik gelişimleri takip edebilen, banka ve sigorta sektöründe görev alabilecek donanımlı bireyler yetiştirmeyi hedeflemektedir. Mezunlarımız kamu ve özel bankalarda, sigorta işletmelerinde, finansal danışmanlık firmalarında ve daha birçok alanda rahatlıkla iş bulabilmektedir. Elektrik programımız elektrik, elektronik ve otomasyon sektörlerinde geleceğin yetkin teknikerlerini yetiştirmeyi hedeflemektedir. Program kapsamında yer alan P L C, P I S laboratuvarı, elektrik makineleri atölyesi ve temel elektrik elektronik atölyesi öğrencilerimize teorik bilgilerin uygulamaya dönüştürme fırsatı sunan uygulama merkezleridir. Makine programımız sektöre nitelikli teknik elemanlar kazandırmayı hedefleyen, uygulamalı eğitimi esas alan bir programdır. Teknik çizimden parçanın üretimine kadar tüm süreci deneyimleyerek, üretim zincirinin mantığını kavrayarak bu uygulamalı eğitim sayesinde mezuniyet sonrası sektörde hazır, yetkin bireyler olarak öne çıkmakta, makine üretim, bakım onarım, otomasyon ve kaynak sektörlerinde istihdam olanaklarına kavuşmaktadır. Mimari restorasyon programı, tarihi yapıların korunması ve geleceğe taşınması, kültürel mirasın sürdürülebilirliği açısından büyük önem taşımaktadır. Grafik tasarım programımız yaratıcı düşünceyi dijital becerilerle birleştirerek çağın görsel iletişim ihtiyaçlarına yanıt verebilecek nitelikli grafikerler yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Modern donanımlı bilgisayar laboratuvarlarımız öğrencilerimize sektöre yönelik yazılımlarla aktif çalışma imkanı sunarak güçlü bir uygulamalı eğitim altyapısı sağlar. Okulumuzda akademik gelişimin yanı sıra sosyal ve kültürel etkinliklere de büyük önem verilmektedir. Öğrencilerimizin kişisel ve sosyal gelişimlerine katkı sunmak amacıyla yıl boyunca çeşitli kulüp faaliyetleri, seminerler, teknik geziler ve sosyal sorumluluk projeleri düzenlenmektedir. Bahar şenlikleri, spor turnuvaları ve kültürel etkinliklerle öğrencilerimiz hem eğlenmekte hem de birlikte üretmenin ve paylaşmanın keyfini yaşamaktadır. Ayrıca mezunlarımızla bağlarımızı koparmıyor, onların başarılarını gururla takip ediyoruz. Her yıl düzenlediğimiz çevrim içi mezun buluşmaları sayesinde mezunlarımızla dijital ortamda bir araya geliyor, hem geçmiş anılarımızı paylaşıyor hem de yeni öğrencilerimize ilham veren deneyimlerini dinleme fırsatı buluyoruz. Böylece Akdağmadeni Meslek Yüksekokulu ailesinin bir parçası olmanın ömür boyu süren bir bağ olduğuna inanıyoruz. Sevgili üniversite adayları, hayatınızın en önemli yol ayrımlarından birindesiniz. Geleceğinize yön verecek bu tercihte sadece bir bölüm değil, sizi destekleyecek bir eğitim ortamı, bilgiye donanacak bir meslek altyapısı ve değer katacak bir yaşam alanı seçiyorsunuz. Eğer siz de güvenilir bir eğitimle güçlü bir kariyerin temelini atmak istiyorsanız gelin bu yolu birlikte yürüyelim. Akdağmadeni Meslek Yüksekokulu'nda sizi bekleyen bir gelecek var.